Ne bu şimdi?
Bu adı camisi.
Kulesi mi? Kule mi bu?
Hayır, cami.
Tamam.
Caminin içine bir şey koydum. İçine ocaklar koydum.
Peki odanda niye oynamıyorsun? Burası daha mı güzel?
Evet.
Hmm.
Burası oyun evi.
Burası oyun evi mi?
Evet.
Yatak odası değil mi burası?
Ne?
Oyun evi mi şimdi? Yatak odası değil mi? Uyumak için değil mi?
Şimdi hayır. Şu anda oyun evisi.
Allah Allah. Benim tepem mi oyun evisi? He? Evet mi?
Hayır. Şu anda şey kapalı olmaz.
Benim kafamda olmaz mı? Evet.
Evet, düşer.
Kafamdan biraz uzak. Haklısın. Çok az uzak. Şöyle hemen yanımda.
Düşer.
Doğru.
Ama buradan düşmez.